Bütün gün çalışmak zorunda olanlar da var. Özellikle motorlu kuryeler 2 gündür yollarda kabusu yaşıyor. Hem zamanla yarışıyorlar hem de hava şartlarıyla. İşte motorlu kuryelerin havayla imtihanı.
Bu havada nasıl geçti yolculuk?
Dün akşam rüzgardan düştüm köprüde.
Rüzgardan zaten motorlar gitmiyor.
Fırtına evet, kede koltukta geçtik köprüyü.
Ellerimiz donuyor, yağmurda kayma riski var.
Sırılsıklam sizin kaskınız. Yolda giderken ne oluyor?
Görüş yok.
İstanbul'da fırtına var. Rüzgarın hızı 110 kilometreyi buldu neredeyse.
Rüzgar anlık nereden çıkacağı belli olmuyor.
Bu yağmura araçların silecekleri bile zor yetişiyor. Bir de kaskla gitmeye çalışan motorlu kuryeleri düşünün.
Alo,
Alo, iyi günler.
Çalışmak zorundayız, ne yapalım?
iyi günler.
Bakın gün içinde ne çileler çekiyorlar.
Emeksepeti mi?
Onların işini dinleyeceğiz.
Evet, buyurun.
3 saat yağmurda gezdiğimiz zaman zaten içimize kadar ıslanıyor.
Bize iki ekmek, yarım kilo peynir lazım. Yarım yağlı sert izin olsun.
Yavaş olduğun zaman şikayet alıyorsun.
Tamam efendim.
Köprüden geçen araçlar bile
Tamam. Konum atıyorum şimdi, iyi günler.
İyi günler.
sallanıyor. Motosikletlilerin halini, kuryelerin halini bir de siz düşünün.
Metro.
Zor kaderi geriye çevirmen, bütün bunları kendine yedirmen. Peşindeyken onlarca kemirgen ve birden uzak kaldın evinden. Aldılar her şeyi elinden, bu yüzden yer oynamıyor yerinden. Derinlerden gelen bir çığlık sesi, an meselesi artık delirmen. Ve bir gün rüyalarına gelirler, sabır var ama değil ki çelikten. Ki sen geçmişi geleceği her şeyi yüreğine gömdün kendine esirken. Mahallendeki derdini bilirken, sevdiklerin hala diriyken, vicdanını söktü bu sokaklar artık merhametin çığ gibiyken. Sen de delir, herkes deliyken, yine kendini sevmeyi deneyeceksin. İhanetle dolu bir yolu yürürken ve kalbin bir taş gibi çürürken. Ah, yere düşsen bile kalk yine doğrul. Oklar gelse de kalbine doğru ve kaybetsen de metanetin olsun. İntikam almak tarihe borcundur. Acıların büyütüyor seni, kara kara düşün çözülüyor gecelerin dili. Seni bu çukura gömen hayat elindekileri sana geri verebilir, evet ölü ya da diri.
Alo, Emeksepeti mi?
Evet, buyurun.
İki tane tavuk döner istiyoruz. Biri bol mayonezli, öbüründe de olsun ama diğeri kadar değil. Konum atıyorum şimdi. Hızlı olmazsa bozuşuruz ona göre.
Tamam efendim.
İyi günler.
İyi günler.
Onlar yaz kış demeden her mevsim yollarda, kimi kargo, kimi evrak, kimi ise yemek paketi taşıyor.
Değişmek lazım, ışıklarımı kararttım.
Motorlu kuryeler ve yemek paketi taşıyanlar bir yere yetişme çabasıyla zaman zaman hız yapıp kuralları ihlal ediyor.
Bir yücenin içinde geldim kendime. Tek başına kalma demekse gerçeğin ta kendisini bulunca öldüreceğim. Oh, kekeciğim, oh, neredesin? Oh, ölmedim, öldüreceğim. Oh, kekeciğim, oh, neredesin? Oh, ölmedim, öldüreceğim.
Alo ablacığım, ben bulamıyorum adresi.
Nasıl bulamıyorsun o kadar kolay yerde? Yarım saat oldu, hadi ya.
Kavşaktan dönünce sarı bina demiştin abla. Kavşaktan dönünce hiçbir şey yok ki.
Ya sen bir daha bak. Vardır.
Tamam abla, bakacağım ben. Alo.
Neredesin hala sen? Neredesin gerizekalı? Kim sana bu işi verdi ya?
Laflarına dikkat eder misin ablacığım? Bak saygımı bozmak istemiyorum. 2 saatten beri evini arıyorum. Bir kavşağa çıkıp bekleyemedin ya.
Çıkacak olsam eve neden sipariş edeyim? Kurye değil misin sen?
Hadi oradan be. Tamam ablacığım, ben getireceğim senin siparişini, bekle. Bekle, getireceğim ben senin siparişini.
Patronunu arattırma.
Bekle.
Semtim sidik, usturam çelik, ailem tek geceliktir. Ben geceleri yıldız sayarım, sizin koyunlarınız var. Ben de kazanmak isterdim ama garip oyunlarınız var. Siz oynayın, benim yerim dar, benim burada ne işim var? Siz oynayın, benim yerim dar, benim burada ne işim var?